İstanbul-İzmir otoyolunun Balıkesir kısmında, 5 aracın tırdan yola düşen tomruklara çarpması sonucu meydana gelen kazada hayatını kaybeden emekli Tarım Kredi Müdürü Öner Karabağ ve Halkbank Salihli Şubesi'nde yönetmen olarak görev yapan oğlu Ümit Utku Karabağ için Salihli'de Cumhuriyet Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Baba oğul, kılınan cenaze namazının ardından Karaağaç Mezarlığı'na gözyaşları arasında defnedildi.
Ümit Utku Karabağ Beyefendi'ye ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizlerden razı olsun. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizlerden razı olsun. Cenazeler Karaağaç mezarlığına defnedilecektir. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumların ruhları için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.